Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir model çalışmamız olacak. Tığ işi her türlü örgüde kullanılabilecek hoş bir model. Şöyle bir parça ipim ve 2,20 milimlik bir tığım var ama öreceğiniz örgünün durumuna göre ipinizi tercih edip onun kalınlığına göre de tığ numarası seçmelisiniz diyelim. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizleri desteklemenizi rica ediyoruz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Başlangıç ilmeğimizi atalım hemen. Zincirimizi çekelim. Zinciri yapacağınız örgünün genişliği oranında çekerek başlayabilirsiniz. Ben şimdi modeli gösterebilecek kadar bir zincir çekeceğim. Saymıyorum. Yeterli miktarda olduğundaki burası benim için yeterli. Başlayacağız. İpi üzerine aldım hemen. Geriye dönerek 1, 2, 3. zincire batarak ilmeğimi çıkardım. Tığımın üzerindeki 3 tane ilmeğimin ikisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzanımı oluşturdum. 2 tane zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine aldım. En son battığım zincirden sayarak bir boşluk bırakıp ikinciye batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine alıp ipimi bir sonraki zincirden ilmeğimi çıkarıp ikili trabzanımı oluşturdum. 2 tane zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Bir boşluk, ikinciden tekrar ilmeğimi çıkardım. İkili trabzanım, yanına tekrar ikili trabzan ve iki zincir. Tekrar ipi üzerine aldım. Bir boşluk bırakıp hemen yanındakinden devam ediyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturuyoruz. Zincirimin sonuna geldim. En son ikili trabzanımı yapmıştım. Burada iki zincir çektim. Çevirdim hemen bir tane daha zincir ekleyip ipi üzerine alıyorum. İlk zincir boşluğundan batarak bir, iki tane ikili trabzanımı buraya oluşturuyorum hemen. Sonra ipi üzerine aldım. Gerideki boşluktan tığımı dolandırıp bir ilmek aldım. Tekrar doladım. Aynı boşluktan bir ilmek daha çıkardım. Tek seferde çıkardım, kapattım, bir zincir çektim.
İpi tekrar üzerine alıyorum. Sıradaki boşluğun içerisinden geçerek ilmeğimi çıkardım. İkili trabzan yaptım. İkinci kez yine ikili trabzanım, ipi üzerine aldım. Gerideki boşluğun içerisinden tığımı geçirip ilmek alıp uzattım. Tekrar sardım ipi üzerine, ikinci kez ilmeği çıkardım. Aldığım ilmeği bütün ilmeklerimden geçirip bir zincirle sabitledim. Bir zincir daha ekledim. İpi üzerine alıyorum. 2 trabzan. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bu biçimde tamamlayacağız. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldim. İpimi üzerine aldım. En baştaki zincirimizin tepe noktasından batıyorum. Buraya bir üçlü trabzan yaparak sırayı tamamlıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir tane daha ekledim. İpimi üzerine alıp şu ara kısımdaki boşluktan geçerek bir ikili trabzan yaptım. Araya iki zincir, ipi üzerine alıp sıradaki boşluk kısmına geçiyorum. Buraya iki tane trabzanımı yaptım. 2 zincir, tekrar boşluktan 2 trabzan. Aslında iki önceki sıranın, yani şuranın tekrarı burası. Orada zincire batmıştık. Burada ara kısımlara batıyoruz ve bu iki sıranın tekrarı halinde, dönüşümlü tekrarı halinde ilerleyecek modelimiz arkadaşlar. Şimdi bu sıranın sonuna kadar yine şöyle hızlıca geleceğim. Burada boşluğa battım. Bir, en son zincirin tepe noktasına 3. zincire batıyorum. 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir, bir tane daha ekledim. Çevirince ipi üzerine aldım. Boşluk kısmından ikili trabzan, ikinci kez ikili trabzan, ipi üzerine alıp gerideki boşluktan bir ilmek, tekrar sardım. İkinci ilmek, tek seferde çıkarıp sabitleyip bir zincir çekiyorum ve bir sonraki boşluğa geçerek modeli aynı şekilde ilerletiyorum bundan sonra. Modelimizin gidişatı bu şekilde arkadaşlar. Yapması keyifli. Görüntüsü de gayet hoş bir model olacak. Ben birazcık ilerleteyim.
Evet, şu hale geldik. Gördüğünüz gibi gayet hoş, değişik, güzel bir model arkadaşlar. Yapması da bir o kadar keyifli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şurada hemen birazcık daha kalın bir iple yapılmış hali var. Gördüğünüz üzere çok muntazam bir model. Her türlü örgüye yakışabilecek bir model. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için beğenip yorumlarınızla desteklemeyi ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.